Yedireceğim diyor demek.
Yapılacak.
Güzel güzel bir olay.
Evet.
Türkiye'yi çok güzel resmediyor. MİT mensupları milletvekillerinden daha güvenceli ve dokunulmaz.
Aynı. Daha etkili, daha güvenceli. Daha güvenceli.
Bu devletin adı nedir hocam?
Tabii. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Bakın söylüyoruz. Çok güzel söyledin. Bu bir karşı devrim. Net söylüyorum. Ben siyasetçi <laughs> olduğum için net söyleyebiliyorum. Çünkü dediğim gibi yani artık akademisyen değilim. Şu anda öğrenci acaba etkilenir mi etkilenmez mi? Ben siyasetçiyim. Düşündüğümü söylemekte olan. Bu bir karşı devrimdir. Şaşacağız. Şaşacağız. Benim üzüldüğüm şu. Pırıl pırıl avukatlardan, hakimlerden, hukukçulardan oluşan, barolardan oluşan bir nesli ahlaksız bir takım adamların aracılığıyla yiyoruz. Ahlaksız dediğim sakın o kararı veren hakimler falan diye değerlendirmeyin. Bunları görmezden gelen her meslek grubundan insanlar için söylüyorum. Emin Ağaoğlu'na yapıldığında aman canım Emin Ağaoğlu da konuşuyordu. Veya İstanbul Barosu'na yapıldığında canım o da şöyleydi. Veya Hüseyin Bey için yapıldığında ya o da geçen gün şuraya çıkmıştı diyen bir ahlaksızlar güruhu var. Karşı devrimi sevinçle getirdiler. Bunlara hiç şaşmayalım. Bakın görüyorsunuz, doğru söylüyorsunuz. Genelkurmay Başkanı'nı kendi bir yasa getirdiler. Anayasa değişikliği yaptılar. Genelkurmay Başkanı'nı üfürükten, efendim internet sitesi kuruluyormuş da o internet sitelerinde bir şey yapılıyormuş. Onu gören halk galeyana geliyormuş. Galeyana gelince çok üzülüyormuş. Üzülünce darbenin koşulları hazırlanıyormuş gibi. Hani Nasrettin Hoca gülüyorsun demiş, bak buraya koyunlar gelecek.
Suyunuz.
Onun misalinde içeri atan adamlar şimdi MİT müsteşarı olunca diyorlar ki aa ama olmaz ki bu. Yani adam da birader terörist mi diyor.
Evet.
Üstelik hangi adam bu? Gidip teröriste kardeş Önder programını hazırlamış. Önder'in yanında bizi çok bekletmeyin, saksı gibi oturuyoruz bir saat. Mektubu uzun uzun okuyor diyen adam Hakan. Bizim Hakan. Hakan Fidan. Şimdi bunu korumak için özel yasa getiriyor. Ama sendika başkanı ve yargı bağımsızlığı var derken yargıcı her kararnamede oradan oraya oradan oraya gönderip utanmadan bir de karşımıza çıkıp diyor ki kendi istedi veya soruşturma var. Şimdi bunu nasıl değerlendirirsin?
Dahası çok özür diliyorum.
Hayır.
Buyurun.
Bir saptama ekleme yapmak istiyorum. Dahası o müsteşar hakkında soruşturma açtı hakim ve savcılar diye başbakanın önüne kadar her aşamadan geçmiş olan hakim savcı maaş zammını geri çekiyor.
Geri çekiyor.
Bir tane müsteşara bütün hakim ve savcıları feda ediyorsunuz.
Düşün. Bak demin söylediğiniz düşün. Diyor ki olmaz, siz bunları bilmiyorsunuz. Daha uysallaşamadınız diyor. Şimdi o yüzden hiç şaşmayın.
Bu programın bana göre senin yaptığın programların bir özelliği vardır. Ben söylüyorum, Hitler rejiminde insanlar onu aldı sesini çıkarmadı, bunu aldı sesini çıkarmadı. Sonra Allah'tan onlar Alman olduğu için sesini çıkarmayanları kahraman diye ortaya salmadı. Sesini çıkarmayanları, sen sesini çıkarmadın. Bizim ülkemiz maalesef Türkiye olduğu için bu ahlaksızlar güruhu var ya, gazeteci, ekonomist, bilmem neci, aydın, şimdi onlar bazen Sayın Başbakanım ama çok yaptın ya, o kadar da vurmasaydın dediğinde biz de ah canım ne kadar güzel karşı çıktı bak ne kadar. O zaman bu insanların sen hakkını nasıl ödeyeceksin?
Evet.
Siyasette de bu olmamalı. Ben onun için söylüyorum.
Peki.
Çok net.
Şimdi İlhan Ceyhaner'i bir hep birlikte değerlendirelim.
Evet.
Daha sonra çünkü çözüm konusunu konuşmamız gerekiyor. İzleyicilerimiz de bu yönde mesajlar atıyor. Yani peki ne olacak bundan sonra, bu nasıl düzelecek? Bu siz dediniz ya her şey düzelecek. Şimdi onu en son konuşalım.
Hayır, ben şunu söyleyeyim. En sonda bir şey söyleyeyim. Yalnız seyirciler de ne olur yapmadıklarını biliyorum. Şunu yapmasınlar ne olur. Bakın çok nettir. Fenerbahçe'de hakkında bir soruşturma başlatıldı. Doğru yanlış filan falan, sonunda hukukçuları bile artık aklını şaşırtacak şeyler yapmak zorunda kaldı hukukçular.
Hı hı.
İlk önce bu kulübü bağlar dedi, sonra bağlamaz dedi. Neden? Çünkü kulüp arka arkaya tuttu. Bu çocuklar, bu insanlar, bu hakimler, bu avukatlar, bu askerler, bu gazeteciler içeri atıldığında ben hep söylüyorum. Ben 300 tane aynı adamı görüyorum. 300 tane aynı adam aynı şeyi söylüyor veya 1000 tane. Kardeşim bu ülkede bu karşı devrime inanan milyonlar var, milyonlar. Korkarak bu televizyonda dur bakalım ya siz yapın da bakalım bekleyelim diyerek olmaz. El ele hep beraber bir yere gelmeliyiz.
Onu birazdan tekrar konuşacaksınız.
Kısaca söyleyeyim, bu durumdan kurtulmak için bir kere bunu şu kabul etmemiz lazım. Bu bir karşı devrimdir.
Evet.
Karşı devrim kendi hukukunu yaratmıştır. Bize çok acayip geliyor. Bunun tek şeyi karşı devrimi tekrar bir devrim haline dönüştürebilmek, yani Atatürk devrimine dönüştürebilmektir. Bunun ekonomik ayakları da olduğu için hiç görmezden geliyoruz. Avrupa'da şu anda sesini çıkarmamaktadır. Yani bu yargıçlar en büyük Avrupa'da neden baskıyı gördü biliyor musunuz? Tepkiyi gördü. Hiç merak etmeyin. Tutuklamayı 3 ay yaptı, 5 ay yaptı, 8 ay yaptı falan diye değil. Eski yargı şundan tepki gördü. Yahu dedi, sen ne yaptın? Cargill'in aldığı özelleştirmeyi veya şeyi iptal ediyorsun sen dedi. Sen ne yapıyorsun dedi. Tüpraş'ı biz dedi anlaşmıştık aramızda. 1 milyar dolara satmıştık dedi. Ofer de bizim aracı olmuştu dedi. Sen ne yaptın bunu dedi, iptal ettin dedi. Anayasa yaptı bunun için.
Avrupa'da buna uygun düştüğü için şu andaki yargı reformuna Venedik Komisyonu'nun bu iş için kurulan komisyonun başkanı Buquicchio o 2010'a harika değişiklikler dedi. Benim gözümün önünde.
Evet.
Gözümün önünde harika değişiklikler. Ne var? Demokrasi dedi. Şimdi Buquicchio aptal mı? Değil. Bu karşı devrimi hiç ilgilendirmiyor onlara. Sen 5 yıl yatmışsın, 20 yıl yatmışsın, 60.
Peki çözüm konusunda iki cümle hemen alayım.
Çözüm şu. Bunun karşı devrim olduğunu bileceğiz. Bildikten sonra da bu devrimi her şeyle değiştirmeye, el ele vermeye çalışacağız. Cumhuriyeti yaşatmak isteyen bütün güçler. <clears throat> Bunlar.
CHP peki üstüne düşen rolü yapacak mı?
Şimdi şunu söyleyeyim. CHP de yapacak, bütün partiler de yapacak ama bir şeyle söyleyeyim. 2 hafta önce senin bir programına katıldım. Gene Sadi Somuncuoğlu bir yazı yazmış. Şimdi bu kadar aptallığa demeyeyim. Buna hakkımız yok. Diyor ki Sadi Somuncuoğlu, şimdi biz de anlatıyoruz CHP, MHP filan falan, ben de CHP milletvekiliyim. O gün konuşmada aynen yazmış. Efendim diyor, ben demişim ki eşitlik lazım bu ülkeye, eşitlik getirmemiz lazım. Bir madde yazmalıyız, eşitlik maddesi demişim. Aslan Bulut da yanımda demiş ki aa neyin eşitliği, eskiden yok mu bu madde demiş. Ben demiyorum, yok yok demişim. Etnik gruplar için eşitlik getirmeliyiz. Etnik gruplara eşitlik demişim. Şimdi Sadi Somuncuoğlu çok değerli bir siyasetçidir muhakkak ki.
Peki.
Bunu yazmış. Şimdi bunu okuyan adam, okuyan, inanan adam, inşallah sayısı azdır. Sadi Somuncuoğlu çok değerli bir siyasetçi ama okuyan da ne kadar değer. Böyle bir konuşma hiç olmadı. Ben anayasacıyım buraya gelmeden etnik gruplara eşitlik falan diye bir şey ne yazdık, ne savunduk, ne böyle bir şey oldu. Dolayısıyla biz burada geldi, karşı devrim yok dedi. Karşı devrimi ben ne bileyim ben katı devrim anladım. Daha bak Atatürk katıymış falan diyerek bu karşı devrimi çözemeyiz. Buradaki insanların hepsi bu işi ve Türkiye'de milyonlar bu işi çözecekler. Ama ilk önce birbirimize güveneceğiz. Bunun bir karşı devrim olduğunu bileceğiz ve bireysel bir takım çıkışlar aramayacağız. Yani şu haklı ya hukukçular ya.
Peki hocam.
Ömer Faruk Eminağaoğlu neden gidiyorsun sen Çankırı'ya? Yaksana kendini Ankara'da.
Evet.
İşte Süheyl Batum sen mecliste kendini yaksana ya da bir iki tane adam dövsene.
Çok az vaktim kaldı. Son cümlenizi alayım.
Bunlarla olmaz, bunu söylüyorum.
Peki.